Selam. Hepiniz sayfama ve kanalıma hoş geldiniz. Evet canlarım. Tekrardan şöyle bir bakım yapacağız. Hakkımda ne düşünüyor diyeceğiz. Şöyle bir kısa açılım. Ee, hepiniz hoş geldiniz. Bu arada, bu arada Selvi Hancığım, gerçekten ışık çok sarı olmuş bir tanem. Haklısın. Allah muhafaza. İzleyenlerimin gözlerine <laughs> kastım yok. Ee, hemen kendi alanıma geçtim. Herkese e, odalarına şutladım ve kendi alanıma, ay kendi masama gidiyorum yeter dedim. Çekilin. Orasının ışığı da her şeyi de benim masam dedim ve geldim bir tanem. Seni çok öpüyorum. Bütün yorum yapan canlarım, hepinizi seviyorum. Peki bakalım. Hakkımda ne düşünüyor? Kartlarımı seçeceğim. Şöyle bir kısa bakım yapacağım. Bakalım hakkında ne düşünüyor? Şöyle bir altı kart. Çok da uzun tutmayacağım videoyu. Kısacık yorumumuza geçeceğiz. Ay, seni seviyorumla başladık. Seni seviyorumla başladık. Bugün zaten e, bakımları, bakımlarımda olsun, kolektif enerjinin kartlarında olsun, aklınızdaki kişiler çok fazla yalnızlık ve duygusal boşluk içerisindeler. Bir kere kolektifte böyle bir enerjinin olduğuna şu anda inanıyorum. Kolektif duygusal. Aklınızdaki kişiler duygusal bir dönemeçten, duygusal bir süreçten geçiyorlar. Çok güzel. Bayıldım. Bütün güzellikler bizimle olsun. Güzel mesajlar bizimle olsun. İçim içimi kemiriyor. Tamam, e, dayanamıyorum, konuşuyorum. Kartları çek de ondan sonra başla. Belgin, duramıyorsun. Peki. Bakalım şu anda neler düşünüyor? Seni sevdiğini düşünüyor. Bu insan eğer seni sevdiğinin farkında değilse, seni sevdiğini bir türlü bir düşünemediyse, hırslanmış. Şöyle hemen geçelim. Evet.
Bu insan şu anda neler düşünüyor? Bu insan bir kere senin sevdiğini, seni sevdiğini, sana karşı olan duygularını şimdiye kadar anlam veremediyse, anlam da, hani anlamını bilemediyse, seviyor mu, sevmiyor mu? Sen onun hayatında nesin, ne ifade ediyorsun? Ben anladım, ben bir şeylerle yüzleştim. Ben seni seviyorum dedi. Seviyorum. Ben bununla artık yüzleşmeye başladım. Seni seviyorum fakat hırslıyım. Eğer kolektif enerjide aklındaki kişiyi sen terk ettiysen, araya sen set koyduysan veya da aklındaki kişinin artık isteklerine talep göstermiyorsan, yapmıyorsan, artık bu insanın istediği şeyler istediği gibi ilerlemiyorsa, ona isteklerini sunmuyorsan, istediklerini ona iletmiyorsan, hırslıyım diyor, hırslıyım, elimde okum, elimde yayım, sırtımda okum, hırslar içerisindeyim. Senden beklediğim atılımlar, hareketler, senden beklediğim şefkat ve enerji eskisi gibi değil. Hiçbir şey eskisi gibi değil. Sen eskisi gibi değilsin. Ben hırslıyım fakat aramızda kötü şeyleri artık silmek istediğim, artık yaşadığımız sonbahardan çıkıp ilkbahara doğru gitmek istediğim enerjilerdeyim diyor muhterem. Diyor ki artık ilkbahara doğru gel geleceğim. Ben sana sonbaharı yaşattım. Haklısın. Fakat diyor ki hayalimde sen varsın. Seni hayallerimden atamıyorum. Senin enerjinden çıkamıyorum. Sonbahar gibi ayrıyız zaten. Yaprakları döktük. Hem sonbahar yaşadık seninle. Ben sensiz yapraklarımı döküyorum. Mutsuzluktan geberiyorum. Fakat maskeliyorum. Mutsuzluğumu sana belli etmiyorum. İçin için çöktüğüm, için için ağladığım, bunu sakladığım, seni gözlemlediğim bir enerjideyim. Acıyor muyuz? Ay bazen acıyorum. Ne yalan söyleyeyim. Acımayayım diyorum, acıyorum. Ama burada senin artık onu unuttuğunu düşünüyor. Bu insan senden şu anda beklediği enerjileri alamıyor olabilir. Senin onu unuttuğunu düşünüyor. Seninle ilgili gerçekten kuşku ve şüpheleri artmış. Ben zaten bir önceki bakımda da demiştim arkadaşlar, şizofreniye bağlamış. Gerçekten bu insanın kıskançlık duyguları şu anda zor zamanlardan geçiyor. Böyle yıldırımlar, böyle yıldırımın ruhu, beynine yıldırımlar düşüyor. Ya da belki de yıldırım gibi çarptınız bunu. Sizden beklemediği hareketler, eylemler, sizden beklemediği kararlılık ve tutumlar görmüş ve bu insan şu anda sizinle ilgili Gerçekten hem sonbahar yaşadığı hem yıldırım yaşadığı, acaba beni unuttu mu? Acaba arasında e, aramızda birisi mi var? Benim rakiplerim mi var? E, beni unuttuğunu hissediyorum. Kuşkularım, şüphelerim arttı. Bir önceki bakımda da demiştim. <laughs> Bunlar depresyondalar demiştim sizlere, hatırlıyorsanız. Çünkü bu insanla hala ayrılığınız devam ediyor. Kolektif enerjide yol ayrımları var. İki tarafta birbirini unu umursamama. Sanki herkes hayatında devam ediyormuşçasına bir gidiş. Birbirinizi bir yerlerde görüyorsanız birbirlerinizi görmüyormuş gibi yapıyor olabilirsiniz. Burada ayrılık süreci devam edenler var. Fakat bu insan bu süreçte seninle ne kadar mutlu olduğunu anlamış. Seninle ne kadar mutlu olduğunu anlamış. Seninle ne kadar aslında uyumlu taraflarının olduğunu anlamış. Seninle nasıl eğlendiğini anlamış. Senin çocuksu tarafını anlamış. Onu duygusal yönden ne kadar tatmin ettiğini anlamış ve şimdi de anlamamazlıktan gelmiş. Senden daha çok fazla şeyler beklemiş. Bu insan ilişki içerisindeyken gözü doymamış. Senin yaptığını ettiğini görmemiş. Azımsamış ve aranızda bir türlü karanlıktan aydınlığa çıkaramamış ilişkiyi ve şimdi söylüyor ki gerçekten fare gibi içim içimi yiyor. Çünkü ben çok fazla hakikatten uzak oldum. Uzak oldum ve aramıza engeller koydum. Belki bu engellerde üçüncü kişiler vardı. Bu engellerde çevresel faktörler, ekonomik faktörler, kültürel faktörler vardı. Arada engeller vardı veya da bu insan zaten sizinle yaşadığı ilişkiyi bir dağ kadar zor, engelli görüyordu. Ve bu insan bir müddettir yalnız kaldığı bir enerjide, aklındaki kişiden ses seda yok. Yalnızlığına çekilmiş, senden bir kaçışta, senden bir kaçışta, bir teşebbüste bulunmuş. Bulunmuş duygusal katilimiz. Katilimizin şimdi içi içini kemiriyor. Olay mahallini merak ediyor. Acaba kuşku ve şüphelerim var. Benim öldürdüğüm kişi ne alemde? Meraklardayım. Kendini tedavi etmiş görüyor. Bazıları kolektifte hayatına yeni birisinin girdiğini düşünüyor olanlar bile var. Şu anda seni tam da bu enerjide görüyor. Belki de yeniliklere açıldın ve diyor ki ben onunla tekrardan uyum ve denge kuracağım. Bu aradaki dağları, engelleri kaldıracağım. Aramızda dağlar, denizler mi var? Aşılması <laughs> çok zor.
Engeller mi var? Seni benden daha fazla seven mi var? Merak ediyorum. Kuşku ve şüphelerdeyim. Oh, iyi olmuş. Kendilerine şüpheci muhterem. Ve diyor ki evet, hala sana duyguları yokmuş gibi, duygularından emin değilmiş gibi davranıyor. Hala gizemli davranıyor bu düşünceleri olmasına rağmen senin kafanda soru işaretleri yaratmaya çalışıyor ve şu anda da zaten senin duygularını da merak ediyor. Senin duygularından da emin olmayan, kendisini belirli bir potansiyelde sana göstermeye çalışan bir aklındaki kişi var. Evet diyor, ben çok fazla yorgunum. Yani ben kendi hayatımda yorgunum. Başka insanlar beni yordu. Başka alanlar senin gösterdiğin şefkati bana göstermedi. Ve ben şimdi çok yorgun ve bitap bir haldeyim. İlişkinin sorumluluğunu şimdiye kadar sen yürütüyordun. Ne güzel, ben böyle çok rahattım. Kafama göre takılıyordum. Şimdi beni bir yorgunluk bekliyor. Veya da bir şeyleri düzeltmek için. Zaten yorulmalıyım. Armut düş, armut piş ağzıma düş. Öyleydi deme. <laughs> Armut piş ağzıma düş. Bu devirden artık bunu buna vermiyorsunuz. Yani armut pişmeyecek, kusura bakma canım benim. Ağzına da düşmeyecek. Yorulacaksın. Bunu biliyor ve diyor ki ama ben tekrardan onunla gök kuşağını aramıza getirmek istediğim bir enerjideyim. Bizim aramızda iyileşmeler olsun istiyorum. İçimi darlayan kara bulutların dağılmasını istiyorum. Sıkıntılı süreçleri artık onunla bitirmek istiyorum. Ve ben gökkuşağı gibi aramızda bir şeyleri iyileştirmek istiyorum. Peki ne söylersin? Ne söylersin? Evet, yorgunum. Senin benden beklentilerin olacak. Ben bu beklentileri yerine getirebilecek miyim? Kafamı karıştıran o. Kafamı karıştıran o. Beklentilerini yerine getirebilecek miyim? Bu benim kafamı karıştırıyor. Evet, aramızdaki bir şeylere, sana hak etmediğin bir şeyler yaşattım. Hak etmediğin şekilde davrandım. Seni hak ettiğin konuma taşıyamadım. Hak ettiğin değeri sana veremedim biliyorum. Fakat benden beklentilerin olacak. Ben kendimi yorgun hissediyorum. Hala duygularımdan emin değilmiş gibi davranıyorum. Her ne kadar bu güzel duyguları yaşasam da evet, bir şeyleri gökkuşağını aramıza getireceğim. Fakat bir taraftan da egomla savaşıyorum. Yapamam, egomu yenemiyorum dedi. Peki yenecek misin? Bir kart daha istiyorum. Evet, benim hayalim sensin. Evet, bu insanın egosu ağır basıyor. Lakin hayali, aşkı, tutkusu sen de ağır basıyorsun. Burada müthiş bir savaş var.
Aşkıyla egosunun savaşı hali var burada. Ve diyor ki evet egom var fakat hayalim, hayalimdesin. Fakat sana olan tutkum ve aşkım da beni zorluyor. Evet, evet ben bu ilkbaharı getirmek istediğim enerjilerdeyim dedi. Çok güzeldi. İyi ki bir güzel bir çift cümleler duyuverdik aklımızdaki muhteremden. Hepinize iyi günler. Teşekkürler.